Herkese selam. Bugün size havacılık tarihine damga vuran, tüylerinizi diken diken edecek, aynı zamanda aklınızı başınızdan alacak bir hikaye anlatacağım. 23 Temmuz 1983. Hava sıcak, gökyüzü berrak ve Air Canada'nın 143 sefer sayılı uçağı Montreal'den Edmonton'a gitmek üzere havalanmış. Uçakta 61 yolcu, 8 mürettebat var ve her şey yolunda gibi görünüyor. Ama işte o an kimsenin bilmediği bir şey var. Bu uçak birkaç saat içinde gökyüzünde bir hayalet gibi süzülecek ve tüm dünya nefesini tutarak bu hikayeyi konuşacak. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu hikaye sizi hem korkutacak hem de şok edecek. Olayın kahramanı bir Boeing 777. Yepyeni bir uçak. O dönemde teknolojinin son harikası. Ama işte teknoloji ne kadar ileri olursa olsun insan hatası her zaman bir gölge gibi peşinizde. Uçak havalanmadan önce yer ekibi yakıt hesaplaması yapıyor. Normalde her şey litre ve kilo üzerinden hesaplanır ama bu kez bir karışıklık oluyor. Kilolar pound ile karışıyor ve uçağa olması gereken yakıtın yarısından azı yükleniyor. Evet, yanlış duymadınız. Uçak gökyüzüne tam anlamıyla bir zaman bombası gibi yükseliyor. Ama kimse bunu bilmiyor. Uçak 41.000 fite, yani yaklaşık 12.500 metre yüksekliğe ulaşıyor. Yolcular rahat, kabin ekibi kahve servisi yapıyor. Pilotlar kokpitte her şeyi kontrol ediyor. Derken o korkunç an geliyor. Bir uyarı sesi. Kokpitte kırmızı ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Sağ motor duruyor. Pilotlar şaşkın ama soğukkanlılıkla durumu anlamaya çalışıyorlar. Yakıt pompası arızası mı? Elektrik sorunu mu diye düşünüyorlar. Ama birkaç saniye sonra asıl kabus başlıyor. Sol motor da duruyor. İki motorlu bir uçak, her iki motorun birden susması. Yaşanan kaosu hayal edebiliyor musunuz? 41.000 fitte gökyüzünün ortasında uçak artık bir uçak değil, dev bir metal yığınına dönüşüyor. Sessizlik. Sadece rüzgarın uğultusu ve yolcuların henüz fark etmediği o korkunç gerçek. Kaptan Robert Pearson ve yardımcı pilot Maurice Quintal o anda tarihe geçecek bir sınavla karşı karşıya. Uçak motorları olmadan ne kadar süzülebilir? Daha da önemlisi, bu devasa makineyi nereye indirecekler? Winnipeg'e ulaşmayı planlıyorlar. Ama hesaplar şunu söylüyor. Yakıtları yok, zamanları yok, şansları yok gibi. İşte bu noktada Kaptan Pearson'ın inanılmaz yeteneği devreye giriyor. Daha önce yelken kanat uçuşu yapmış bir pilot olarak uçağı adeta bir yelken kanat gibi süzdürmeye başlıyor. Ama bu iş o kadar basit değil.
Her saniye uçak irtifa kaybediyor. Her saniye yere biraz daha yaklaşıyor. Ve yolcular, onlar hala ne olduğunu anlamış değil. Kabin ekibi durumu gizlemeye çalışıyor. Ama o sessizlik, o motorların uğultusunun birden kesilmesi, bunu nasıl saklayacaksınız? Pilotlar Winnipeg'e yetişemeyeceklerini anlayınca rotayı değiştiriyor. Hedef Gimli. Eski bir askeri üs. Artık kullanılmayan bir pist. Kulağa kurtarıcı gibi geliyor, değil mi? Ama işte burası hikayenin en çıldırıcı kısmı. Uçak Gimli'ye yaklaşıyor. Süzülerek inişe geçiyor. Kaptan Pearson uçağı inanılmaz bir hassasiyetle kontrol ediyor. Ama pistte bir sorun var. O gün terk edilmiş bu pistte bir araba yarışı düzenleniyor. Evet, yanlış duymadınız. Pistte arabalar, insanlar, çocuklar var. Pilotlar bunu bilmiyor ama inişten başka çareleri de yok. Ön iniş takımları açılmıyor. Burun yere sürtünüyor, kıvılcımlar havada uçuşuyor. Uçak kayarak ilerliyor. Pistteki insanlar çığlık çığlığa kaçışıyor ve sonunda duruyor. Mucizevi bir şekilde uçak duruyor. 143 kişi, 61 yolcu ve 8 mürettebat. Hepsi hayatta. Kimse ciddi şekilde yaralanmıyor. Ama o anın korkusu, o gökyüzünde motorları susmuş bir uçağın sessizliği, o pistteki kaos. Bunlar asla unutulmayacak. Peki bu nasıl oldu? Pilotların ustalığı mı? Şans mı? Belki de ikisi birden. Kaptan Pearson o gün "Ben sadece işimi yaptım" dese de havacılık uzmanları bu inişi imkansızın zaferi olarak tanımlıyor. Ama şunu düşünün. Ya o pistte daha fazla insan olsaydı? Ya o pilotlar o kadar soğukkanlı olmasaydı? Bu hikaye bir mucizenin hikayesiyken aynı zamanda bir facianın eşiğinden dönen bir kabus. Bu olaydan sonra havayolu şirketi yakıt hesaplama sistemlerini tamamen değiştirdi. Çünkü bu hata bir daha asla tekrarlanmamalıydı. Tarihe geçen bu efsane uçak daha sonra tamir edildi ve hatta yıllarca uçmaya devam etti. Ama o gün 23 Temmuz 1983'te gökyüzünde bir hayalet gibi süzülen bu makine havacılık tarihine altın harflerle yazıldı. Evet arkadaşlar, bu inanılmaz hikayeyi sizlerle paylaşmak gerçekten heyecan vericiydi. Sizce pilotlar olmasaydı ne olurdu? Ya da böyle bir durumda siz olsaydınız ne yapardınız? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve havacılıkla ilgilenen arkadaşlarınıza göndermeyi lütfen unutmayın. 2025 yılının sonuna kadar kendime 1000 abone olma hedefi koydum ve şu an 340 abonedeyiz. Sen de abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.